Bundan tam 33 yaz önce tatilimi Mardin'de geçirmiştim. O yüzden Zülfü Livaneli'nin son kitabı Huzursuzluk'taki şu satırlar beni çok kolay yakalayıverdi. Akşamüstü otelden çıkıp bu antik şehrin taş yapıları arasındaki dar sokaklardan yürüyerek Süryani ustaların gümüş telkari yaptıkları işliklerin önünden geçiyor, epeyce yürüyüp şehri arkamda bırakıyorum ve çocukluğumdaki gibi Kasımiye Medresesi'nin tepesine çıkıyorum. Buradan bütün ova ayaklar altında. Mezopotamya'nın tamamını görüyorum duygusuna kapılıyor insan. Güneş Mardin'in kalesini, taş evlerini kızıla boyayarak tam karşıdan batıyor. Zamanın durduğu bir mekan ki o zamanın içinde Haçlılar, Timur'un Moğolları, Artuklular, Selçuklular, Süryaniler, Araplar, Türkler, Kürtler donmuş duruyorlar. İstanbul'dan bir uçağa binip 2 saatte binlerce yıl öncesine, Mezopotamya tarihine dalıvermenin tuhaf, hüzne benzer ama tam hüzün de olmayan, şaşkınlık mı özlem mi desem, ne olduğunu tam çözemediğim karmaşık duyguları karşılayıveriyor beni.